Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tunahan'la vs atacağız 1v1. Yanımda Tunahan var. Tunahan hoş geldin kanka.
Hoş bulduk abi.
Hazır ver, başlayalım.
Tamam, verdim.
Sen beni yenersin ama
Yok abi ya, sen e-sporcusun. <laughs>
<laughs> oynayalım kanka.
Tamam abi, zaten favela kuralı 1v1'de oluyor.
Aynen öyle.
Bombayı kur ve patlat.
Bomba var mı abi?
Var var. Hoho, iki canım kaldı.
Çok güzel geçti. Benim de 2.
<laughs>
Helal helal.
Allah kanka.
Bombayı kur ve patlat.
Abi sinip taarruz fark eder mi?
Yok yok, fark etmez, istediğini oyna. Arkadaşlar Tunahan cidden iyi oynuyor ya. <laughs> Oho, bomba neydi ya? <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
VS atmadan önce bombalara çalıştın mı yoksa?
Tabii abi, sen gibi oyuncuyla vs atmak için.
Ben de bir sniper alayım ya.
Bombayı kur ve patlat.
Uf. Çok iyi attın ha. Nasıl tek atmaz ya?
Ay. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Enes abi.
Tunahan.
<laughs>
<laughs>
Zula kazandı.
Helal.
Eyvallah abi.
Bombayı kur ve patlat.
Aha. Abicim nasıl vurdum ben seni ya?
İstersen bombaları kapatalım abi.
Yok yok sorun yok kanka, at.
Bombayı kur ve patlat.
Bıçaktaydık arkadaşlar. Vallahi bir canla bıçak attım.
Zula kazandı.
Helal.
Eyvallah abi.
Bombayı kur ve patlat.
Bir tane şöyle tamir bombası atalım.
Lider katili Gladio kazandı.
Oy.
Bombayı kur ve patlat.
M93'ün mermisi de çabuk bitiyor ya.
Aynen abi. Glock'ta boncuk atıyormuş gibi hiç vurmuyor ki.
<laughs> Vallahi boncuk atıyor. <laughs>
Lider katili Gladio kazandı.
Ay görmedim. Helal be.
Eyvallah kanka.
Devre. Roller değişiyor. Bomba bölgelerini koru.
İyi maç oluyor ya.
Aynen abi.
Oo. Oo, bir mermilik canım kaldı ha.
Oy.
Uy.
One tap.
Bak bu çok iyiydi.
Bomba bölgelerini koru.
Aa canım.
<laughs>
Aa. M93R'de elit susturucu nasıl abi?
Bomba bölgelerini koru.
Valla ben de ilk defa taktım ama iyiye benziyor ya.
Ben de Vendetta takmadım, daha yeni taktım.
Göreceğiz. Adet olsa takacağım da.
Yo. Helal be.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Bomba bölgelerini koru.
Ezan okunuyor arkadaşlar bir yandan da.
Abi bombalar
Biz de çalıştık Tunahan. <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Discord adresimizde de bir aylık bir haftalık çekilişler olacak. Oraya da gelip neyi unutmayın arkadaşlar.
uçtun abi. Aa. Ay kör oldum.
Allah billah.
<laughs>
<laughs> Ödeştik ya. <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Tunahan da bayağı iyi oynuyor arkadaşlar. Oo bak çok güzel la.
Aynen ben de hissettim.
<laughs>
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Helal kanka.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım maç sonucu nasıl olacak? Tunahan comeback atacak mı? Şöyle tabanca oynayayım.
Abi öldün.
Yok kanka. Helal be.
Eyvallah abi.
Ben de bir taarruz ya da sniper alayım.
Bomba bölgelerini koru.
Abi bu videodan bir rövanşımız yok mu ya?
Atarız kanka. <laughs>
Ya.
Vallahi vurdum ya.
<laughs> Bu ne?
Maçı kazandın.
Eline sağlık kanka.
Helal abi, eline sağlık. Ama bak buradan, sağ ol abi senin de.
<laughs>
Buradan meydan okuyorum tekrardan. Rövanş atmamız var.
Arkadaşlar Tuna'nla bir dahaki videomuz rövanş videosu olacak. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.